Bohçacı.
Lan Ferhat! Anam ninja gelmiş. Sen kimsin kız?
Yok kızım, nice değil, bohçacıyım ben. Bohçalarım var bak. Bohçacı.
Kız Arap kızı. Tericiye tere satıldığı nerede görülmüş? Ben kendim bizzat bohçacıyım. Ben seninkileri alayım da benimkileri kime satayım?
Hanımım, benim bohçalarım başkasının bohçasına benzemez. Bir alana bir de bedava.
Hı, hı.
Bırak gireyim şimdi buradan. Bohçacı!
Arap kızı satalım mı?
Bohçacı!
Arap kızı satalım mı? Vay vay vay. Senin için üç beş sene yatalım mı?
Bohçacı! Ay! Bohçacı!
Vay vay vay.
Bismillah ne olur be.
Kız nereye gitti bu Arap?
Bohçalarım vardır güzel kızım, bakmaz mısın? He? <laughs>
Arap bacı dışarı. Hadi hanım hadi. Gacı fukara sümüğü gibi yapıştı kız. Bohçacıymış. Yürü hadi dışarı hadi.
Ah, aman güzel kızım, seni sevdim valla.
Heh.
Sana promosyon ekstra.
Hı.
Bir alana iki tane bedava.
Hı.
He?
İki parça bedava mı dedi? Kız sana ne kar kalıyor o zaman? Yoksa bunlar hırsızlık malı mıdır?
Aa, kendim dikiyorum hanımım, o yüzden ucuz. Hadi vereyim sana bak, gelinlik çağında kızım varmış. Ha? Hadi vereyim sana be.
Bak.
Gel gel gel.
Kız ana hadi bakalım be.
Gel bakayım.
Bakalım kız.
Açalım şunu da.
Hakikaten de çeyizim yok.
Oh.
Bir donumuz var kırmızı. Bir anası giyer bir kızı. Ay bu dantelli külotlar da çok güzelmiş be. Ana alalım mı?
Aa, al güzel kızım al. Evlenince kocanı kocatacağım. Oy oy. Oh. Şahsen çok seksi geliyor.
Bak bak.
Sana niye seksi geliyor be?
Ay aman yani. Erkeklere çok seksi gelir demek istedim. Şaşırdım. <laughs>
Ya.
Canım.
Hanımım sen de şu elbiseyi dene. Bak göreceksin çok şahane olacak ha.
Ulan olacak olacak da bu biraz kısmet ananın intarisine benziyor bir.
Ha? Öyle değil mi? Aa!
Neyse ben şunu şurada bir deneyeyim anam. Şunları bir çıkarayım şöyle.
Aa! Olmaz! Olmaz!
Anam niye olmuyor Arap? A aramızda erkek mi var kız? Hepimiz karıyız.
Aa!
A
Olmaz!
Doğru, hepimiz kadınız. Ne utanacağız? Soyun kız soyun. Ha, soyun.
Olmaz! Olmaz!
a anam gacı delirdi be anam.
Utanırım, olmaz!
Aman.
Kurban olayım hanımım. Ben utanırım be. Git içeride dene hadi ha. Hadi.
Ama ne biçim karı bu be? İyi hadi öyle olsun.
Hadi hadi en iyisi. Ha. Aman. <laughs> Hadi. Güzelim ver bakalım bir öpücük.
Ay sapık mısın nesin be?
Ha?
Uzak dur benden. Şşt.
Ayıp ediyorsun be Sultan. İnsan sevdiğine bir öpücük vermez mi? Ha?
Aa, Ferhat.
Ya.
Ne Ferhat'ı kız? Ne bağırırsın o züğürt bitinin adını?
E, Ferhat beni andı galiba. Sana seslenecektim birden ağzından öyle Ferhat çıktı. Allah'ın işine bak.
Güzel olmuş güzel.
Normaldir kızım. Okul dönmesinden başka bir alt düşündüğün yok ki.
Ha. Maşallah maşallah.
Şşt! Arap abla. Bak bu olmadı ana. Bizim bir komşu kısmet karısı var, onun intiharisine döndü kız bu.
Aa. Aa, şahane olmuş hanımım ama istersen bir de şunu dene bak, şu seni daha çok açar be.
Yok.
Ha?
İyi o zaman bunu burada deneyeyim.
Aman!
Aa, niye olmuyor anam, niye olmuyor?
Olmay.
Sana ne oluyor kız? Az önce karı karıyaydık dedim, bir şey olmaz dedi.
Ya tamam gene kadın kadınayız ama utanır kadın bir ana.
Hı.
Ya git içeride dene.
Utanırım haklı.
İyi hadi gideyim bari.
Hadi hadi. Hadi hanımım.
Ya sen delirdin mi be Ferhat? Niye bu kadar girdin ya?
Anan görüşmemize müsaade etmezdi Şahanem. Ne yapayım? Ben de mecburen bu kılığa girdim. <laughs>
Lan kafana saksı mı düştü senin? Bilmez misin anam gerçeği anlarsa öldürür seni.
Oho! Seni bir dakika görebilmek için var ya ölüme bile razıyım Şahanem. Hem bizim aşkımız büyüktür. Leyla ile Mecnun, Kerem ile Aslı. Hatta var ya Nihat Doğan'la Sinan Siyam bile bizim gibi sevemez ha.
Helalimsin.
Aa.
Bir tanesinden bir tanesine.
Ya saçmalama bir de cilveleşiyor ya. Ya rahat dur şimdi anam gelecek ya.
Ya boş ver be.
Ne boş ver.
Kız Sultan!
Ay!
Kız bu entari nasıl oldu? Ha bacım, ha Arap bacı.
Ee, çok şükür olmuş değil mi Ferhat? Ay! Ama ana Arap bacı diyecektim. Şaşırdım.
Ana, dedim ben, bu gacının aklı fikri Ferhat'ta. Herkese Ferhat Ferhat der.
Aa, ah, belli ki çok seviyor oğlanı. <laughs> Aa, dur bakayım sana bir hanımım. Güle güle giy inşallah.
Canım.
Çok güzel olmuş. Ay. <laughs> Dön dön dön.
Ama güzel oldu kız, Arap kızı iyi ki getirmişsin. Kız bunları.
Aa. <laughs>
Kız, ne kızı? Fer, Ferhat.
Ay!
Ben seni öldürmez miyim şimdi?
Sultan! Sultan Pembe abla vurma ya! Pembe abla! Ne olur vurma ya!
Ay!
Sultan! Sultan kurtar!
Kız ana dur!
Pembe abla! Pembe abla! Ay! Ya vurma ya!
Ay!
Ya vurmasana be! Ay!
Ay kız ana dur!
Ay! Ay! Ben sana ne demiştim Pembe abla ha? Ne yapıp edip Sultan'la görüşeceğim demedim mi?
Ay.
O.
Tutma kız.
<laughs> Görüştüm işte.
Ay kız ana dur ya!
Ay öldüreceğim.
Ay!
Ay!
Ay ana.